Geçtiğimiz günlerde elimizi sallasak ünlüye çarpacak dediğimiz Vodafone Red davetindeydik. Soho House'da düzenlenen geceye oyuncu Demet Özdemir, şarkıcı Ersay Üner, oyuncu Akasya Türkmen ve iki bin on sekiz Türkiye Güzeli Şevval Şahin katılan davetliler arasındaydı. Bu kadar ünlü Zeynep Bastık'ın Vodafone Red işbirliğiyle hazırladığı yeni akustik performans serisini görmek için toplandı. Bize burada neler olduğunu kendisi anlatsın.
Öncelikle çok heyecanlı olduğumu baştan belirtmek istiyorum. Gerçekten kalbim yerinden çıkacak. Ee, Vodafone Red'le bu işbirliğimizin çok güzel bir lansmanı, harika şeyler kutlayacağız bu akşam. Çok heyecanlıyız. Ee, sürprizlerimiz var. Yayınlanacak bu gece e, bir önden vereceğiz. Daha sonra da yayınlanmaya devam edecek olan bir sürü sürprizimiz var. Bugün aslında biliyorsunuz ki YouTube kanalım benim için kariyerimdeki en önemli mecralardan biri ve aslında kariyerim biraz da YouTube kanalımla başladı diyebiliriz. Ee, bunun e, Vodafone Red'le olan katkısıyla birlikte daha da büyüttüğümüz, sürpriz konuklarla sürpriz şeyler çektiğimiz, güzel projeler yaptığımız güzel e, günler bekliyor bizi, öyle söyleyeyim.
Ya bu içerik gibi mi aslında çekmiş olduklarınız?
Evet, aynen öyle. Bir sürü yurt içinde ve yurt dışında, Türkiye'den ve globalden birçok konuğumuzun yer alacağı harika bir yolculuktayız Vodafone Red'le birlikte.
Biz Zeynep Bastık'ı nasıl göreceğiz peki bu içeriklerin içerisinde?
Bilmiyorum, umarım güzel görürsünüz. <laughs>
Diğer o sanatçılar da olacak dediniz aslında bir röportaj gibi mi yani ikili gibi mi konuk alanı
Performans, performans, aynen. Kanaldan aşina olduğunuz, bildiğiniz, e, koltukla başlayan ama daha da evet, sonrasıyla dahasıyla da devam eden bir e, serüvendeyiz çok uzun süredir.
danslarınızla birlikte.
Vodafone Red dahil oldu. Birlikte işbirlikleri yapmaya başladık. Vodafone Red'in de katkılarıyla güzel güzel şeyler yaptık. Bakalım, ay çok heyecanlıyım. Çok konuştum şu an galiba.
Sürpriz sanatçılarla düet olacak mı peki aramızda?
Evet, oldu bile. İşte bazılarını izleyeceğiz içeride.
Konumuz kimdi acaba onu merak ediyorum.
Ben bunları söylemiyorum Meltem Hanım.
Siz nasıl isterseniz.
Ee, Türkiye'de yani yerli e, artistlerimizden biri olan canım arkadaşım Emircan İğrek var. Onun e, ipucunu verebilirim. Ama globalde olan ipucunu vermeyeceğim.
Sürpriz. Globalde bir sanatçımız olacak.
Evet. Var. Evet.
Sizin dansınızı da yapacak mı peki?
Hayır yok. Koltuktayız. <laughs> Koltukta oturmaya devam. <laughs>
Peki o zaman son kez de son o aranın sadece yüz figürüyle bitirebilir miyiz röportajımızı? Hayranlarınız çok istedi çünkü sizi görmek.
Şununla mı istiyorsunuz?
Evet.
Şu kameraya mı yapıyorum? Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Harikasınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Son yıllarda en beğenilen şarkıcılardan olan Zeynep Bastık iyi bir iş çıkarmıştır diye düşünüyor. Hayırlı olsunu yapıştırıyoruz. Yeni aşkını soracaktık ama şimdi yeri değil, başka sefere.